Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Hepinizin bildiği gibi eğitimle ilgili yüz yüze eğitimin ve okulların geleceğiyle ilgili gelişme oldukça sizleri bilgilendiriyorum. Yine okullara ve yüz yüze eğitimin geleceğiyle ilgili çok önemli gelişmeler var. Biliyorsunuz 6 Eylül'de okullar açıldı. Ha bugün kapanacak, ha yarın kapanacak, işte bu şu ay kapanacak, Ekim'in sonunda kapanacak diye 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 ilk dönemi bitirdik. Yetkililerimiz Fahrettin Koca, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, okullar bu sene kesinlikle kapanmayacak demesine rağmen sürekli bunun gündemde olması öğrencilerimize zarar veriyor aslında. Sınava çalışan sınava adapte olamıyor, okula giden okula adapte olamıyor. Yine vakalar 77.722 seviyesine çıkarak 15.000'lerden buraya gelerek rekor kırdı. Omicron varyantı tüm planları alt üst etti. Yine okullarla ve yüz yüze eğitimle ilgili tedbir gündemi konusu gündeme geldi. Tedbirler konuşulmaya başlandı. İşte yarı yıl tatili bir hafta öne çekilecek dendi. Bu ihtimal olmadı çünkü olsaydı bugün itibariyle olurdu. Haftaya 21 Ocak'ta ne oluyor? Yarı yıl tatili başlamış oluyor. Şunu söyleyen var, 11-15 Ocak'ta başlaması planlanan ikinci ara tatilin 8 Şubat'taki tatilin sonuna eklenmesi, yani yarı yıl tatilinin 3 haftaya ya da 4 haftaya çıkarılabileceği konuşuluyor. Bunun yanında ders saatleri 40'tan 30'a düşer mi, şu olur mu, bu olur mu, online eğitim, hibrit eğitim, bununla ilgili Bilim Kurulu'ndan ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan flash haberler, çok önemli gelişmeler var. Hemen sizlere onları aktaralım. Dediğimiz gibi vaka sayıları 80 bine dayanınca Bilim Kurulu'nun yeni tedbirler alacağı konuşuluyordu. Ancak 12 Ocak 2022 tarihli Bilim Kurulu toplantısı sonrasında Fahrettin Koca sürpriz kararlar açıkladı. Niye? Çünkü daha çok serbestlik getiren kararlardı bunlar. Mesela birisi pozitif çıktığında 14 gün karantinada kalıyordu. Bu süre 7 güne düşürüldü bakın. 7 gün boyunca karantinada kalacak, 7. günün sonunda test yaptırmaksızın normal hayatına devam edecek. Ve test yaptırırsa eğer, diyelim ki pozitif çıktınız. 5. günün sonunda test yaptırırsanız ve negatif çıkarsa ne yapacaksınız? 5. günün sonunda normal hayatınıza devam edeceksiniz. Bu hocam okulları ilgilendirir mi? Hem de nasıl ilgilendirir? Şimdi size ondan da bahsedeceğim. Bunun yanında yakın temaslı olanlara da PCR testi yapılmayacak. Artık hastaneye gidip ben PCR testi yaptırmak istiyorum, işte evde kardeşim Covid oldu vesaire vesaire deseniz bile yapmayacaklar. Size bakacaklar, Covid-19'un semptomları görünürse eğer sizde test yapacaklar. Bu da önemli bir gelişme aslında. Hemen bunun okullara yansımasına bakalım gelin. Milli Eğitim Bakanlığı 11 Ocak 2022'de okullara bir yazı gönderdi. Tüm okullara. Okullarda Covid-19 pozitif vaka çıkması durumunda yapılması gereken uygulamalar rehberi ve algoritması güncellenmiştir dedi. Bakın bu ilk olarak 6 Eylül'de okullar açıldığında okullara gönderilmişti ve şu söylenmişti.
Bir sınıfta bir öğrenci pozitif çıkarsa bir şey yok. Ama 10 gün içinde ikinci öğrenci pozitif olursa o sınıf 14 gün karantinada kalıyordu. Sonra bu 14 gün 10 güne düşürüldü ve eğer öğrenci diyelim ki bir sınıfta 2 tane pozitif çıktı. O sınıftaki öğrenciler 5. gün test yaptırıp negatife dönerse devam ediyordu. Test yaptırmayanlar ise 10 gün karantinada kalınıyordu. Şu anda mevcut uygulanan durum buydu. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazısından sonra bu uygulamada değişti. Nasıl değişti diye soracak olursanız, bir sınıfta 2 tane öğrenci pozitif çıktığında yine 5. gün sonunda sınıf kapanıyor. Sınıf kapandıktan 5 gün sonra velisi izin verirse eğer öğrenci test yaptırıyor ve öğrenci negatif çıkarsa sınıfa devam ediyor. Yani bu sınıf 5. günün sonunda açılacak. Siz test yaptırıp gelirseniz gelirsiniz, gelmezseniz evde devam edeceksiniz. 10 günlük süre ise 7 güne düşürüldü bakın. Hayır, ben test yaptırmayacağım, sınıfım karantinaya alındı ama ben test yaptırmak istemiyorum diyenler ise 7 günün sonunda hiç herhangi bir teste tabi tutulmaksızın sınıflarına devam edecekler. Bakın bu süre en başlarda 6 Eylül'de 14 gündü, sonra 10 güne düşürüldü ve sonra en son olarak da 11 Ocak'taki yazıyla 7 güne düşürüldü. Artık test yaptırsanız da yaptırmasanız da en geç 7 gün sonra okulunuz, sınıfınız tekrardan açılacak. Bu neden önemli? Neden önemli? Vaka sayıları bu kadar artmışken sınıflar, okullar kapanır mı? Online eğitime geçer mi? Hibrit eğitim gelir mi? Tatil uzar mı? Kısalır mı? Diye düşünürken daha da serbestlik getirilmesi aslında önümüzdeki süreçte yüz yüze eğitimin devam edeceğiyle ilgili bizlere ipucu veriyor sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, değerli meslektaşlarım. Bu konularda gelişme oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.